O da şey
Oo Kadir abi.
Ona göre alalım.
Sen burada mıydın?
Evet. Evet.
Gözümde buradasın.
Biliyorum orayı. Yarın
Beş.
Şimdi bunlarla geliyorum.
Yok ama öyle bir durum var. Önce sensin ama sonra
Oo, o ilk gelen ilk, ilk çıkar ya.
İlk çıkan.
Bırakın bu işleri ya.
Ama öyle değildir o taktik.
Hem ilk gireceğim hem son çıkacağım.
Kadir abi.
Bunlara bak ya.
Kadir abi. Taktik o değil mi? İlk giren son çıkar.
Yok. İlk giren, giren ilk çıkar.
Kadir abi sen sigarayı da bıraktın. Sinirlenmedin.
Yok, sigarayı bıraktım.
Yok, sinirlenmedin diye içiyorsun.
Yok.
Adamın iradesini
Saat geldi, başlayacağım, işim var. Burada bekleyemeyiz.
Aa. Aa.
Bir kere başlayalım, görsün.
Bir şey demeyeyim. dört, altı, sekiz, on kişi var. on iki kişi bizle beraber. Sana
Hayır, onu olmuş yaptım, yine olmuş.
Bak ya.
On beş on beş
Şey olmuyor.
Bitiyor. Pazartesi günü beş saat konuşuruz. Daha ne olsun?
Valla söz hakkı da olsa bilmem
Açıyorum, kapatıyorum. Asansör olmak
<laughs>
İçerisi soğuk ya Engin Bey. Şimdi soğuk sirkülasyon yapıyor. Birazdan ısınacak inşallah. Sıcak isterseniz
Evet, selamünaleyküm. Burada Ahmet Bey yer kalıyor mu?
Lazım
Tabii. Ya oraya kadar geçti değil mi?
Hanıma kadar gitti.
Üç kişi yani.
Fatih Bey'e kadar geldi. Severim. Eda da diyor. Severim. Güzel gördün mü? Seviyor ki ne kadar gitmiş diye bakıyorum. Yer kalmazsa.
Komisyon için dilekçe aldım.
Bey gelmezse
Komisyon için dilekçesi
Selamünaleyküm, günaydın. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün biraz böyle annem babam falan buradaydı. Onların böyle işte emlak beyanlarıyla falan biraz böyle indim çıktım. Sonra yine kayıtlar gelelim. Sonra şeyde sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bizim çocuklar. Artık yeni döneme e, protestolarla giriyorum. Allah razı olsun, sizlerin de hayırlı seneler olsun. Güzel güzel uzun sağlıklı seneler hep birlikte refah içinde, huzur içinde. Hep temenniler aynı ama Allah inşallah bu dönemde birlikte yaşamamızı da lafta kalmaz inşallah.
İnşallah.
İcraate geçer.
Bir emekli adayı olarak beklemiyordum bu yüzde yirmi beş zammı. E Y T'ye ben prim olarak zaten kimsenin doluydu. Ee, hizmet sürem de doluydu. Yaşım yetmiyordu. Evet. Çalıştığım için zaten ne oldu? Tamam, faydalandım. Bir zam oranından sonra beklediğim ne bileyim şu an.
Evet.
Artık kırk iki yaşında emekli.
Genelde kimse mutlu değil. Evet. Kimse mutlu değil.
Kimse mutlu değil çünkü şey, ha?
Beklentinin çok altında kaldı.
Yani hani en azından bende şey vardı, çalışmayı düşünmüyordum açıkçası buna o süreçte. Hani çalışmasam ne yaparım? Ya hesabımı yaptığımda hizmet süremi göz önüne aldığımda e, aşağı yukarı alacağım maaş şu anki aldığım maaşla eşdeğer bir rakamı zaten görüyor.
Günaydın.
E, siyasette de bir kariyer planlaması düşüncem varsa hani rahat rahat içerisinde çalışmak şeklinde. Bakalım ne olacak, hayırlısı olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Merhaba.
Şöyle alayım size komisyonlardan.
Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun.
Günaydın. Kolay gelsin.
Evet.
Günaydınlar. Hiçbir yere bakma, ben imzamı takip etsem bilmiyorum artık. Ne kadar vicdanlı insanlar. Benim var mı?
Sizin de e, şurada var, tek sayfa.
Olunca da kişi niye aldı acaba?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar.
Yok, bilmiyorum başka.
Tamam.
Ben toplantı.
Aleykümselam.
Az mı yedin?
Çok teşekkür ederim.
Ya o arkadaş arada bir olacak bunlar.
Ya bırak sen
Ona bakacağız.
Nereye bakacağız? Ya artış siz de yapıyorsunuz, biz de yapıyoruz. Yapacak bir şey yok ki. Ha, olur. Siz yap, biz yapalım, olur mu? Ne oldu, kim imzalıyor, ne imzalıyor, ne oldu Mahmut, ne yapıyor?
Başka yerden.
Alıyorum.
Kırmızı iyidir abi. Kırmızı iyidir.
Arada bir geliyor arada.
O yüzden sana kırmızı.
Ben beklerim burada.
Var ya benim
Mola veriyorum. Mola veriyorum. Mola veriyorum. Çıkın dışarı. On dakika mola ara veriyorum.
Abi imzaları bekliyoruz da şey gelecek ki başlayacağız yoklama.
Yani ille dokunduracak.
Temel abi kaşıdır ama.
Niye mikrofonda? Mikrofonda niye dokunduracak? Tamam. Ha. Tamam ben duruyorum. Dur sen dediysen. Başka bilmiyorum.
Hemen öyle evet. Ama oraya söylüyor.
Değerli meclis üyelerimiz, yerlerimizi alabilir miyiz lütfen? Özellikle meclis saatlerine riayet etmenizi rica ediyorum.
On buçuğu on bir yapacağız galiba bu işte.
Siz gelmiyorsunuz ki.
on beş dakika bir şey olmaz ya.
Gelmiyorsunuz ki abi.
Gelmiyoruz mu? Temel Bey.
Seçim
Galiba sen kendine bakmıyor. Geçen hafta da öyle yaptın.
Büyüdü zaten, büyüdü. Küçükken sevmek istiyorum ben.
Abi benim ses tonum güzeldir.
Atletme.
İstersen akşam
Küçük çocuğu sevmek istiyorsan bize gel.
Seninki de büyüdü ya.
Abi.
Onu biliyorsun.
Geleceğim.
Arkadaşım
on gün sonra yaşar.
Beykoz Belediyesi sekizinci seçim dönemi kırkıncı dönem beşinci toplantı yılı olan Ocak ayı toplantısının ikinci birleşimini açıyorum. Yoklamayı alalım.
Gaye Zayıf, Engin Yıldız, Yılmaz Güzeci, Adem Sefer, Sadullah Hasanoğlu, Manolya Demirören, Furkan Çeliker, Serkan Şahin, İbrahim Özdemir, Ahmet Eliyak, Nazım Keskin, Gülbiçer, Fatih Çelik, İdris Kurt, Hüseyin Kuruderi, Mehmet Akif Soysal, Yakup Özbek, Cemal Satıloğlu, Gülay Demirel, Recep Suat Pekip, Cemal Yavuz, Şefik Yavuz Yılmaz, Temel Karadeniz, Aydın Abi, Suat Yıldız, Gülsün Yılmaz, Bahar Doğru, Recai Çelik, Kadir Çakıroğlu, Bülent Gökdağ, Sema Asuman Meydan.
Çoğunluğumuz vardır. Gelmeyen arkadaşların izninin sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı konuşma isteyen meclis üyelerimiz. Buyurun Temel Bey.
Herkese günaydınlar öncelikle. Ocak ayı toplantımızın alınacak kararlar hayırlı olsun diyorum. Ee, bir de AK Parti Meclis Üyesi Yılmaz Güzeci abimiz bizlere e, cam hediyesi getirmiş. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına. Allah daim etsin diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, AK Parti grubu gündem dışı söz almak isteyen meclis üyemiz var mı?
Malum yere bildiriyorum.
Bildireyim mi? <laughs> Hayırlı sabahlar. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Bizim e, herhangi bir şeyimiz yok. Teşekkür ederim.
M H P grubu.
Hayırlı sabahlar başkanım. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bizim de gündem dışı bir maddemiz yok. Ee, Yılmaz Güzeci e, abimize, başkanımıza biz de değerli hediyesi için teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, Yılmaz Bey teşekkür ediyoruz. İnşallah meclisimize nazar değmesin. Bugünkü gibi devam edelim diyorum ben de. <laughs> Evet, raporlara geçelim. Buyurun.
Karlıtepe Mesire Yeri Kira Sözleşmesi süre uzatımı hakkındaki Hukuk Komisyonu raporu.
Bir numaralı raporu görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beykoz ilçesi Riva Mahallesi bin yüz kırk beş ada bir parsel irtifak hakkı tesis edilmesi hakkındaki Hukuk ve İmar Komisyonu raporu.
İki numaralı raporu komisyondan geldiği şekilde görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sözleşmeli personel ücret tavanları hakkındaki Hukuk ve Plan ve Bütçe Komisyonu raporu.
üç numaralı raporu görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beytaş, Beykoz Belediyesi Halk Pazarı İşletme Ticaret A Ş Olağanüstü Genel Kurul toplantısında temsilen bir temsilci belirlenmesi hakkındaki Hukuk Komisyonu raporu.
dört numaralı raporu görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Görev ve Çalışma Yönetmeliği hakkındaki Hukuk Komisyonu raporu.
beş numaralı raporu görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beykoz Spor Ormanı Yol Bisikleti Performans Parkuru ikinci etap projesi ile ilgili protokol imzalanması hakkındaki Hukuk Komisyonu raporu.
altı numaralı raporu görüşlerinizi açıyorum. Görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği ile kabul edilmiştir. Bir daha, ha, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, Hukuk Komisyonu'ndaki evrakların e, devam eden komisyonda devam eden evraklarımız var. Bunların bir sonraki ayadaki komisyona görüş e, görüşülmesini teklif ediyorum. Teşekkür ederim.
Altıncı madde mi? Hayır hayır. Yok o başka. Hayır hayır. O bekliyor zaten. Olayı mı?
Onun komisyonda kalması noktasında
Bekliyor zaten, bekliyor.
Ya onun şeye girmesi lazım da.
Ha, tamam.
Yani Tamam, yazmıyor da.
Ha, burada yazmıyor. Komisyonda bekletilmesine mi bu? Devam ediyor. Tamam.
Evet, Adem Bey'in söylediği e, raporun komisyonda bekletilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir dahaki meclis toplantımız altı Şubat Pazartesi günü on buçukta açmak üzere ikinci birleşimi kapatıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah on buçukta burada olalım.
Ben alacağım bunları olmuştan sonra.
Bizim gündem yoğun abi.